Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda da bebeğimizin kafasının geri kalanını yapacağız. Örmeye devam ediyoruz geri kalanını. Şimdi nerede kalmıştık? En son 8 tek bir çift, pardon bir eksiltme yapmakta kalmıştık. 8 tek bir çiftli sıramızı bitirmiştik. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane eksiltmelerimiz vardı. 8 tek bir eksiltme. Şimdi bu sırada 7 tek bir eksiltme yapacağız. Evet. Bu sıramızda 7 tek bir eksiltme yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve bir eksiltme yapıyoruz. Pardon. 7, bir eksiltme yapıyoruz. 1, 2. Aynı şekilde örüyoruz tekrar 7 tane sık iğne. Yine bir eksiltme yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 6, 7. Ve bir eksiltmemi yapıyorum. 1, 2. Arkadaşlar bu sıramızı bu şekilde bitiriyoruz. Eksiltmelerin üstüne eksiltmelerimizi yapıyoruz. Bu sıra bu şekilde bitiyor. Şimdi arkadaşlar 7 tek bir eksiltmeli sıramızı bitirdik. Bir eksiltme derken arkadaşlar her eksiltmenin arası bir eksiltmedir. Şöyle mesela 7 tane tek, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane tek bir eksiltme, 7 tek bir eksiltme, 7 tek bir eksiltme. Bu şekilde toplamda 5 eksiltmemizi yapıyoruz. Her sırada 5 eksiltme yapıyoruz. Şimdi 6 tek bir eksiltme yapacağız. Bu sırada da şöyle alın kısmımız 4 adet ilmeğimiz, sık iğnemiz fazlaydı. Bu 18 kene araları 10, pardon, araları 8 sık iğne iken bu 12 sık iğneydi alın kısmı. O şekilde devam ediyoruz. Sadece eksiltmelerimizin üstüne eksiltme yapıyoruz. Bu sırada da 6 tek bir eksiltme yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 5 6 ve bir eksiltmemizi yapıyoruz. Bakın eksiltmelerim her zaman eksiltmelerin üstüne denk geliyor. Sizin de öyle olması lazım. Tekrar 1 2 3 4 5 6 ve bir eksiltmemi daha yapıyorum. 1, yanındakine battım. 2. Devam ediyorum. 1 2 3 4. Arkadaşlar bu sıramızı bu şekilde bitirelim. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. 6 ve eksiltmemi yapıyorum. Bu sıramızı bu şekilde yapalım. Bir dahaki sıramızda 6 tek bir eksiltmeli sıramızı bitirdik. Şu an 5 tek bir eksiltmeli sıramıza geldik. 1 2 3 4 5. Bu sıramızı da bu şekilde bitirelim arkadaşlar. Bir eksiltmemi yapıyorum. Tekrar 5 sık iğne. 1 2. Arkadaşlar bu sıramızda bu şekilde bitirelim. 5 tek bir eksiltme yaparak ve dolduracağız bebeğimizin kafasını. Doldurdum bebeğimin kafasını. Şimdi örmeye devam ediyorum tekrar. Bu sırada 4 tek bir eksiltme yapıyorum arkadaşlar. 1 2 3 4. Artık çok zorlaştı. 4. Burayı bitirdim. 4 tane ördüm. Bir eksiltme yapıyorum.
1, bir yanındakine batıyorum. 2, birden alıyorum. Bu sıramızı bu şekilde bitirelim. 4 tek bir eksiltme olarak. 4 tek bir eksiltmeli sıramı da bitirdim. Şu an 3 tek bir eksiltmeli sırama geçtim. Bunu da arkadaşlar 3 tek 1, 2, 3, bir eksiltme yapıyorum. 1, bir yanındakine batıyorum. Bu sırayı da bu şekilde bitirelim. 3 eksiltme, pardon 3 tek bir eksiltme. 3 tek, 3 tek bir eksiltmeli sıramı da bitirdim. Şu an 2 tek bir eksiltmeliye geçtim. 1, 2, bir eksiltmemi yapıyorum. 1, 2, 1, 2. Tekrar bir eksiltmemi yapıyorum. 1, 2. Bu sırayı da bu şekilde bitirelim. Şu ön kısımda fazlalığımız var arkadaşlar. Ortada bir eksiltme daha yapacağız. Yani kaç eksiltmemiz? 5 eksiltmemiz vardı toplamda. Her sırada 5 eksiltmemiz var. Bu sırada 6'ya çıkarıyoruz. Önden bir tane daha eksiltiyoruz. 1, 2. Dolduruyoruz tekrar elyafımızı, boşluk kalmasın.
Bu şekilde hepsini dolduracağım arkadaşlar. Şimdi doldurduk artık. Bir sık iğne bir eksiltme yapıyoruz. 1 eksiltmemizi yapıyoruz. 1 2. Tekrar bir sık iğne, tekrar eksiltme. 1 2. Tekrar bir eksiltme, sık iğne pardon. Ve bir eksiltme. 1 2. Tekrar bir sık iğne ve bir eksiltme. Artık burayı iğne ile kapatmak istiyorum. Şöyle yapıyorum. Buradan aldım. Şöyle her bir sık iğnenin içinde iğne ile geçiş yapıyorum. Bu şekilde.
Ve böyle çekiyorum ipimi. Kapanmış oluyor. Şöyle arkalarda bir yerde buradan ipi çıkarıyorum iğnemi. Düğüm atıyorum buraya. Tamam, bu kadar yeterli. Ve düğümü içeriye alıyorum. Bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.